Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Bugünkü muhabbetimizin konusu Yaradan, yani Halik ile yaratılanın kutsallığı. Yaradan'ın kutsallığını biliyoruz. Peki Yaradan'ın yarattığına verdiği kutsallık niçin? Eğer ki cümle varlıklar Cenab-ı Hakk'ın tecellisi ise o zaman cümle varlıklar onun bir parçası, ondan tecelli eden, sudur eden o nurun farklı suretlerde görüntüsünden başka bir şey değil. O zaman cümle varlıklar Yaradan'ın kutsallığıyla kutsanmıştır. Bu kutsaliyeti bilen insanlar hiçbir varlığı kırmazlar, yıkmazlar, incitmezler, kötü söz söylemezler. Her varlığı kendi bir parçası olarak gördüklerinden dolayı her an iyilik, güzellik, hasanet üzerinde bir düşünüş ve eylem içerisinde olurlar güzel canlar. Mana kutsaldır. Mananın tecellisi olan madde de kutsaldır güzel canlar. Ve sizden ricam, sizin mertebe olarak aşağınızda olan hiçbir şeyi küçümsemeyin. Madde alemi de, nebat alemi de, hayvanat alemi de kutsaldır. Çünkü hepsi kutsal olanın kutsallığından tecelli edip gelmişlerdir. Peki kutsal olmayan şey ne? Kutsal olmayan şey bizim nefsi emmaremiz. Yani her an bize kötülüğü, her an bize şerri, her an bize yanlış şeyleri telkin eden nefsi emmaremizi kutsamamızın mümkünatı yok. Ama insanoğlu da bu nefsi tanımadan kutsal olanın kutsallığına ulaşmasının mümkünatı yok. Çünkü en alt mertebede bu edinimlerle birlikte kutsal olanın niteliklerini edinerek kutsal bir noktaya geliyor güzel canlar. Hak alemi, hak aleminde kutsal olan her şey aslında halk aleminde surete, sıfata bürünerek tecelli etmiş güzel canlar. O zaman halk aleminden hak alemine gelen hiçbir şeye pis diyemeyiz. Kirli diyemeyiz. Sadece kirlilik nerede? Bizim nefs-i emmaremizin kendisinde. Ne zaman ki nefs-i emmaremizi ıslah edip terbiye edersek işte o zaman da biz temizlenmiş oluruz. Madde alemine kirli diyebilir miyiz? Hı hı.
Nebata? Hayır. Hayvanata? Hayır. Bakın bu üç alemde kirlilik denen bir şey yok. Ama bozulmayla birlikte, dönüşmeyle birlikte sakınmamız gereken unsurlar var mı? Var. Ama bu da dönüşüm, değişim, her an bir şanda ayetinin gereği oluyor mu? O ayetin gereğince oluyor güzel canlar. Bundan dolayı bu anlayışa geldiğimiz zaman varlıklara bakış açımız da değişiyor. Şimdi o zahirdir, o batındır ayetini bir aklımıza getirelim. Hadid suresi 3. ayet. Allah batındır. Yani her şeyin özünde bulunan güç ve kuvvenin kendisi. Yani görünen alemin ardındaki güç ve kuvvenin kendisine biz Allah diyoruz. Her şeyi idare eden, her şeyi en iyi bilen, gören Yüce Allah'ın kendisi. Peki Cenab-ı Hakk'ın bu güzel niteliklerinden zahiri aleme gelen her şey ondan nitelikleri alarak mı geliyor? Düşünün, biz bile anne ve babamızın niteliklerini, yani DNA'sının niteliklerini alıp gelmiyor muyuz? 23 kromozom, 23 kromozom ama bir şeyini almıyoruz doğuşta. Neyini almıyoruz? Onların edinimlerini almıyoruz. Ama doğduktan sonra anne ve babanın telkinleri ve söylemleri veya edinimlerini bize anlatması bizim için etkili oluyor mu? Oluyor. Yanlışıyla ve doğrusuyla. İşte burada bir ayrım yapmamız lazım. Aile ve sosyal çevrenin anlatım ve edinimleri manaya ait ve insanı hakikate götürüyorsa kabul ediyoruz. Hak ve hakikatten uzaksa bunu kabul ettiğimiz takdirde biz de batıl duruma düşmüş oluyoruz güzel canlar. Ama Yaradan da hiç negatif yok. Halik olan da şer diye bir şey yok. Arı, duru, temiz, pak, hüsnü mutlak. Allah hüsnü mutlaksa, yani mutlak güzellik ise tecelli eden her şey aslında bu güzellikle tecelli etmiş. Ama ikilik dediğimiz dualist ve dilema dediğimiz bu alemde bir farklılık oluyor. Çünkü insana düşünme, duygu ve eylem yetisiyle birlikte iki seçim hakkı veriyor. İnsanın kutsallığı burada başlıyor. Ya iblis denilen Cenab-ı Hakk'ın diyarından kovulmuş, rahmetten men edilmiş olanla birlikte ateş ehli ya da Cenab-ı Hakk'ın nitelikleriyle rahmet deryasının güzelliklerine ulaşmış Nebi, Resul ve velilerin geldiği koşulla kutsanma. Bakın biz bugün peygambere salavat getiriyoruz. Bu kutsamadır.
Ehl-i Beyt'e aynı şekilde kutsamadır güzel canlar. Onun içindir ki biz kutsal olanın kutsallığına ulaşma noktasında bir yolculuk yapıyoruz. Peki kutsalı kutsamak ne demek? Şimdi kutsal olanın niteliklerini bilmeyenin onu kutsamasının, övmesinin, senada bulunmasının mümkünatı var mı? Yok. Bakın, kuru söz ile Allah'ı övmek başka bir şey ama Allah'ı bilip tanıyarak, görüp duyarak ve hissederek, yani onun koşuluna, form eşitliğine gelerek onu kutsamak ve yüceltmek başka bir şey. Biz onun koşuluna gelmek istiyoruz. Neden? Çünkü öyle istiyor. Diyor ki ben bilinmek istiyorum. Ve kulumun beni bildikten sonra benim koşuluma gelmesini istiyorum. O benim koşuluma geldi mi ben bendeki bütün nuru onun içine dolduracağım. Ve artık o tamamen benim nurumla hareket edecek. Peki Cenab-ı Hakk'ın nuruyla nurlanan kutsal mıdır, değil midir? İşte nebiler, resuller, veliler, hak dostları, ölmeden önce ölüp bir ölmemek üzere dirilenler, kendini bilip Rabbini bilenler, işte bu kutsallığı kazanmış olanlar. Demek ki iki kutsallık var ama bu iki kutsallığı tek kutsallığa indirgememiz lazım. Cenab-ı Hakk'ın kutsallığıyla kutsanan tek kutsallığı, yani ehad dediğimiz en üst ismi dile getirme noktasına gelmiştir güzel canlar. Yaratılan her şey hak aleminden geldiği için dedik ki her şeyde Cenab-ı Hakk'ın kutsallığı var. Eğer ki bir insan başka bir varlığı kırıp incitirse Cenab-ı Hakk'ın kutsallığını bilmemiştir. Kim ki her insanı kendisinden bir parça görür, onun ihtiyacını karşılar ise bu kişinin Cenab-ı Hakk'ın kutsallığını kazanma yolunda buna infak diyoruz aynı zamanda güzel canlar. Aşk ile ihsan etme. İşte bu koşul bizi Hakk'ın güzelliklerine götürecek olan nokta. Şimdi biz insanı en güzel şekilde yarattık ayetine bakalım. Tin suresinin 4. ayeti güzel canlar. Allah güzel midir? Güzeldir. Allah iyi midir? İyidir. İnsan Allah'ın güzelliğiyle mi yaratmış? Bakın ayet öyle diyor, biz öyle demiyoruz. Biz ayetin söylediğini dile getirerek bu güzelliği o ayetle beyan ediyoruz. Delilimiz diyor ki biz insanı en güzel şekilde yarattık. En güzel olan kim? Allah. Ama insan en güzel şekilde yaratılmasına rağmen esfel-i safilin denilen aşağıların aşağısı, aşağıların aşağısı demek güzel canlar nefs emmarenin niteliklerinin olduğu yer demek. Burası bizi kirletiyor mu?
Burası bizi kirletiyor. Burası bizi erdemden, faziletten, haksal nitelik ve güzelliklerden uzaklaştırıyor mu? Uzaklaştırıyor. Kime yakın ediyor? İblise, şeytana, nefsi emmareye ve onun dostu olmaya. Kur'an-ı Kerim'de der ki şeytanları dost edinmeyin. Şeytanları dost edinmeyin demek, nefsinizin kötü niteliklerini dost edinmeyin demek güzel canlar. Peki biz kimi dost edineceğiz? Allah'ı. Kimi dost edineceğiz? Dosta dost olanı. Yani Allah'ın dostluğunu kazanmış, İbrahim Halilullah niteliğine ulaşmış kişileri dost edineceğiz. O zaman tek bir güzel var, Allah. Tek bir iyi var, o da Allah. Genelde insanlar kendisini tanıtırken şöyle diyorlar: Ben iyiyim. Egon var mı? Benliğin var mı? Kinin var mı? Kibrin var mı? Kıskançlığın var mı? Dedikodun var mı? Onu bunu çekiştiriyor musun? İyi bir adam değilsin. Bunlar ne zaman nasıl zarar vereceğini de bilmezsiniz. Hatta çok duyarsınız. Çok iyi bir adamdı, nasıl yaptı? İyi adam değilmiş de ondan. Kötülüğünü içerisinde saklıyormuş. Sadece çıkma zamanını buldu ve çıktı. İyi olmak demek Allah gibi iyi olmak demek. Allah'ın niteliklerine bürünmek demek. Yani Kur'an'daki Allah'ın boyasına boyanın ayeti gereğince Cenab-ı Hakk'ın o güzel elbisesini, latif elbisesini, esmalarını giyinmek demek. Manada kutsal olan dedik ki maddede de kutsaldır güzel canlar. Cenab-ı Allah aslında bizim kutsal olmamızı istiyor. Ama kutsal olabilmemiz için de ne diyor biliyor musunuz? Benim gibi olmalısınız. İşte hak ile hak olmak denilen şey bu. Hak ile hak olan ona benzemiş midir? Bu benzeme güzel canlar esmaların güzellikleriyle benzeme. Yoksa hiçbir varlığın sıfatı, sureti Allah'a benzemesinin mümkünatı yok. Allah da Allah'lığını kimseye zaten vermiyor. Bunu öncelikle bilmemiz lazım. Kutsal olmak isteyenler iffetli olmak zorunda. Temiz olmak zorunda, arı doğru olmak zorunda, erdemli olmak zorunda. Allah temiz mi? Temiz. Allah temizlenenleri sever mi? Sever. Temiz olanlar Allah'a yaklaşır mı? Yaklaşır. Onun için der ki, rahimlerinizi temiz tutun. Rahimini temiz tutmayan insan, güzel canlar, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden mahrum olur. Bunu sakın unutmayalım.
Kendini haksal niteliklerle kutsayan hakkı kutsamıştır. Biz şu anda Cenab-ı Hakk'ın bütün nitelikleriyle niteliklensek, Hakk'ın boyasıyla boyanıp kendimizi kutsasak, kutsadığımız kim? Allah. Allah'ı kutsamış oluruz güzel canlar. Peki kutsal kelimesi ne anlama geliyor? Kutsal ne demek biliyor musunuz? Aşk ile ihsan eden demek. Bu Kur'an-ı Kerim'de Allahü Samet ayeti gelince hiçbir şeye ihtiyacı olmadan her şeyin ihtiyacını veren demek güzel canlar. Eğer insan da hak gibi kutsal olmak istiyorsa aşk ile ihsan etme mertebesine gelmesi lazım. Aşk ile ihsan etme mertebesine gelen Cenab-ı Hakk'ın kutsallığıyla kutsanmıştır. Amaç işte bu seviyeye gelmek güzel canlar. Cenab-ı Hak kendisinde bulunan bütün güzellikleri cemi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Kutsal olanın kutsallığıyla kutsanana ne mutlu. Adem ile Muhammed Mustafa arasındaki cümle Nebi ve Resuller gibi. İmam Ali ile günümüz arasındaki bütün velilerin velayet güzelliği gibi bütün güzellikleri cemi cümlemize nasip eylesin güzel canlar.